Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzda analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporunu özetleyeceğiz. Öncelikle Borsa İstanbul'un genel potansiyeline değinelim. Bloomberg kaynaklı verilere göre BIST 100 endeksinin 12 aylık hedef seviyesi 16.542 olarak öngörülüyor. Bu seviye rapor tarihindeki endeks değerine kıyasla yaklaşık %23'lük bir yükseliş potansiyeline işaret ediyor. Sektörler bazında baktığımızda endeks potansiyelinin üzerinde getiri beklentisi sunan sektörlerin bulunduğunu takip ediyoruz. Bu kapsamda ulaştırma, sigorta ve emeklilikle holding sektörleri mevcut fiyatlamalar itibarıyla görece ucuz ve yüksek potansiyel barındıran ilk 3 sektör olarak öne çıkıyor. 12 aylık potansiyeli endekste daha yakın olan sektörler arasındaysa madencilik, sanayi ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları yer alıyor. Sektörler içerisinde hedef fiyatına en uzak ve en yüksek potansiyel sunan sektör ulaştırma sektörü konumunda. Sektörün ortalama potansiyeli %42.3 seviyesinde bulunurken sektör üzerinde Pegasus ve Türk Hava Yolları hisseleri dikkat çekiyor. Pegasus'un hedef fiyatına uzaklığı yaklaşık %53, Türk Hava Yolları'nın da %44 seviyesinde. Sigorta ve emeklilik sektörüne baktığımızda sektör potansiyelinin %38.6 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu grup içerisinde Anadolu Sigorta %50'nin üzerindeki potansiyeliyle öne çıkan hisse konumunda. Holding sektöründe ise ortalama potansiyel %32'nin üzerinde seyrediyor. Sektör üzerinde Koç Holding ve Sabancı Holding yaklaşık %46 seviyesindeki benzer potansiyelleriyle dikkat çeken hisseler arasında yer alıyor. Genel tabloyu özetlediğimizde potansiyel getirisine uzak ve yüksek getiri beklentisi sunan hisseler arasında Anadolu Sigorta, Pegasus, Astor, Sabancı Holding ve Otokar öne çıkıyor. Bu hisselerin potansiyelleri %45 ile %55 aralığında değişirken Borsa İstanbul'un genel getiri beklentisinin yaklaşık %20 üzerinde bir potansiyel işaret ediyor. Buna karşılık potansiyel getirisine yakın hisseler tarafındaysa Türk Altın İşletmeleri, Aselsan, Akçansa, Anadolu Metal ve Tekfen öne çıkıyor. Türk Altın İşletmeleri hedef fiyatının üzerinde fiyatlanırken diğer hisselerin büyük ölçüde hedef fiyatlarına yaklaştığını görüyoruz. Evet, böylece raporumuzu özetlemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.